Merhabalar dostlar, arkadaşlar otuz Haziran iki bin yirmi beş Karanlık Oda neler oldu? Karanlık Oda'da dokuz milyon üzerinde bir para girişi var arkadaşlar. Bunu daha önceki videolarda söylemiştik. Şimdi baktığımız zaman resmen arkadaşlar Ulusoy Elektrik uçmuş uçmuş. Yani yüzde dört virgül yetmiş altı ben hiç görmedim, onu söyleyeyim. Yani bugüne kadar Karanlık Oda'da yüzde dördün üzerine çıkan bir hisse görmedim. yüzde üçün üzerine çıkanı gördük ama yüzde dördün üzerine çıkanı görmek hele yüzde beşe yakın arkadaşlar hiç görmedik. Gayet de ciddi bir maşallah, Allah nazardan saklasın, beş dakikada yüzde beş gayet iyi. D C R T R yüzde iki nokta doksan yedi, Tera iki virgül doksan altı, Hektaş iki virgül seksen dört, Lokman Hekim iki virgül otuz sekiz, Kozağa'da iki virgül yirmi beşte Karanlık Oda resmen uçmuşlar. Gübre fabrikasına baktığımız zaman eksi iki virgül kırk sekiz, Ditaş'a baktığımız zaman iki virgül sıfır sekiz arkadaşlar. Karanlık Oda resmen çakılmış gözüküyor. yüzde birin üzerine artanlar hangileri Karanlık Oda'da? Ata K P yüzde bir nokta doksan dört, Froto, Tuclk, Agesa, Ebebek, Ral Yatırım Holding, Öz K G Y, Kuyaş ve Anadolu Sigorta yüzde birin üzerine artarken baktığımız zaman yüzde birin üzerine azalanlar S M R V A, Datagate, Lüks Kadife de arkadaşlar yüzde birin üzerinde azalanlar. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Bu arada aşağıda katıl butonuna üye olursanız çok çok memnun olurum arkadaşlar. Abone olursanız daha daha memnun olurum. Yorum yaparsanız daha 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 memnun olurum. Nokta koyarsanız daha daha memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.